Bonbon TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda bebeklerle ilgili ilginç bilgileri derledik. Dünyada her 3 saniyede bir bebek doğuyor. Kayıtlara geçen en ağır bebek 1955'te İtalya'da doğdu. Bebek doğduğunda 10 kilo 200 gramdı. Araştırmalara göre anne hamileyken horluyorsa bebeğinin kilosu ortalamanın altında oluyor. Yetişkin bir insanın vücudunda 100 trilyon bakteri olmasına karşın bebekler sıfır bakteriyle doğar. Doğumundan tuvalet eğitimini tamamlayana kadar bir bebek 8000 civarında bebek bezini kullanılmaz hale getirir. Bebeklerin yetişkin bir insandan 60 tane daha fazla kemiği vardır. Kayıtlara göre hayatında en çok bebek doğuran kadın bir Rus. 1725 ile 1765 yılları arasında 4 kez 400, 7 kez 300 ve 16 kez ikiz olmak üzere tam 69 bebek doğurdu. Bebek doğduğunda vücudunda sadece bir fincanı dolduracak kadar kan vardır. Bebekler ilk birkaç ay etrafı siyah beyaz görür. Yetişkinler asla yapamaz ama bebekler 7 aylık olana kadar aynı anda yutup aynı anda da nefes alabilirler. Prematüre yani erken doğan bebekler genelde solak olur. Bebeklerin tad alma duyusu yetişkinlerden 3 kat daha duyarlıdır. Buna rağmen bebekler ilk 4 ayda tuzun tadını ayırt edemez. Araştırmalara göre bebekler ilk birkaç ay rüya görmüyor. Bebek doğduğunda gözlerinin büyüklüğü yetişkin bir insan gözünün %70 büyüklüğü kadardır. Bebekler ilk aylarda kafalarını soldan ziyade daha çok sağa doğru çevirirler. Yeni doğan bebekler her 20 dakikada bir çiş yapar. Bebek 6 aylık olduğunda bu süre saatte bir olur. Antarktika'da ilk bebek 1978 yılında doğdu. Bebeklerin %80'i bir doğum lekesiyle doğar. Bebek doğduğunda annesini kokusundan ve sesinden hemen ayırt edebilir. Ama annesinin etrafındaki diğer kişilerden farklı olduğunu görebilmesi için birkaç hafta geçmesi gerekir. Dünyada en fazla ikiz bebek oranı Nijerya'dadır. Her 22 hamilelikten birinde bebekler ikiz olur. Dünyada en az ikiz bebek oranı ise Japonya'dadır. 200 hamilelikten birinde bebekler ikiz olur. Bebekler doğduğunda diz kapakları yoktur. Diz kapağı 6 ayın sonunda oluşur. Bebekler kadın sesini erkek sesine tercih eder. Bu bilgi bilinçaltımızda olduğu için bebekleri genelde sesimizi incelterek severiz. Sırada video önerisi var. Günlük hayatımızdaki 4 sorunu dudak nemlendiricisiyle nasıl çözebileceğinizi öğrenmek ister misiniz? O zaman lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.